Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Şah İsmail'in Sünnileri nasıl zorla Şiilik inancını kabule zorladığı hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. İran nüfusunun 3/4'ü Şah İsmail'den önce Sünni akideye sahipti. Lakin Şah İsmail gücü ele geçirdikten sonra orayı baskıyla ve yıldırmayla Şii inancına zorladı. Şah İsmail'in babası Şeyh Haydar aslında bir Sünni şeyhidir. Fakat zamanla Şii inancını benimsemiş ve Şii propagandaları yapmaya başlamıştır. Şah İsmail nihayetinde gücü ele geçirip Şiiliğini ilan etti. Kızılbaş İsmail İran'ın Tebriz vilayetinde bir hutbe irad etti. Hutbeden sonra Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a ve Emevilere, Abbasilere lanet edilmesini emretti. Lanet etmeyenlerin ve lanet edilmesine karşı çıkılması durumunda kellelerin vurulacağı söylendi. Bunun yanında Sünniler gibi namaz kılmayı yasakladı. Kılanların da kellesinin vurulması emredildi. Nitekim Şah İsmail'e Sünni halk karşı çıktı. Bu karşı çıkışın sonucunda birçok insan katledildi. Başta Tebriz olmak üzere Sünniler, yani ehli sünnet Müslümanlar Şiilik ve ölüm arasında tercihe zorlandılar. Böylelikle İran coğrafyası Şah İsmail'in baskı ve zulmüyle Şiileştirildi. Şah İsmail Azerbaycan bölgesinde de inanılmaz katliamlara imza attı. Netice olarak Safevilerin hüküm sürdüğü yerlerde Sünnilik azalmaya başladı ve kimse Sünni olduğunu söyleyemez hale getirildi. Şah İsmail'in bu şiddet gösterisi hakim olduğu yerlerde Şiiliğin galebe çalmasına neden oldu. Arkadaşlar, Şiiliğin farklı kolları mevcuttur. Şah İsmail ise Şiiliğin 12 İmam kolunu benimsemiş, tercih etmiştir. Şah İsmail kendine muhalif olanları yakarak öldürmekten zevk alan biriydi. Safevi kaynaklarında kanımızı donduran bir olay nakledilmektedir. Bir Türkmen beyi olan Murat Bey Şah İsmail tarafından ele geçirildikten sonra kaza geçirilip kebap yapılıyor ve Kızılbaş askerler tarafından yeniliyor. Arkadaşlar, gerçekten şok olmamak elde değil. Bu nasıl bir zulümdür? Gene Safevi kaynaklarında geçen bir anekdot, Şah İsmail bir Özbek hanı olan Şeybek Han'ı öldürtüp kafa derisini yüzdürtüyor ve kafatasına altın kaplatarak kadeh yaptırıyor. Daha bitmedi arkadaşlar. Kufe vilayetinde bulunan Ebu Hanife radıyallahu anh'ın türbesini yıktırıyor Mezarı açıp kemiklerini yaktırıyor ve küllerini etrafa saçtırıyor. Eğer ki bu kadar aşırılığı, bu kadar zulmü Sünniler yapmış olsaydı hiç şüphesiz insanlar dillerine pelesenk ederdi. Arkadaşlar, Safevilerin Şah İsmail'in çok önemli bir çelişkisini meydana çıkarıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Özellikle burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şah İsmail ve avaneleri kendilerinin seyit olduklarını ve Ehl-i Beyt soyundan geldiklerini iddia ediyorlar. Ben de bunun tam bir zırva olduğunu söylüyorum. Neden mi böyle diyorum? Zira Şah İsmail'in Türk olduğunu biliyoruz. Türk olan biri nasıl olur da Ehl-i Beyt soyundan gelir? Ehl-i Beyt soyundan gelmen için Arap olman gerekir. Arap değilsen Ehl-i Beyt soyundan da gelmen katiyen düşünülemez. Dolayısıyla Şah İsmail'in Ehl-i Beyt soyundan geldiğini söylemek zinhar düşünülemez. Tekrar vurguluyorum. Ehl-i Beyt soyundan gelmen için soyunun Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a dayanması gereklidir. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da Arap olduğu için, sen de Arap olmadığın için, Türk olduğun için Ehl-i Beyt olman mümkün değildir. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Başka bir mevzuda görüşmek dileğiyle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.